Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir oyunla karşınızdayım. Yani nasıl anlatabilirim bu oyunu bilmiyorum yani. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Nasıl duş alınır? Temizlik imandan gelir arkadaşlar. O yüzden bunu öğrenmeniz gerekiyor. Belki bunu bilmeyeniniz vardır etrafta. Ben ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum arkadaşlar. Sonradan yani level atlaya atlaya öğrendim. Hadi oynayalım. Gördüğünüz gibi bu bir duş alma oyunu arkadaşlar. Çok güzel. Öncelikle duş almak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Suyu açmanız gerekiyor. Çünkü su olmadan duş alamazsınız arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Şu anda duş alıyoruz. Nasıl eğiliyoruz? Eğilme vardır yani. Eğilme yok. Aha. Hop. Aa, bir kaka çıktı. Çok çok güzel. Bu ne? Love of Attra- Bunu üzerimize sürerseniz mesela ne oluyor arkadaş? Hmm. Um, e, şey oluyor arkadaşlar. Bütün kızlar sizin peşinizde oluyor. Şöyle kendinize dökebilirsiniz. Birazcık ayağa kalkalım. Ayakta dökerseniz daha iyi olur. Şöyle şöyle yıkanıyorsunuz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi üzerinize şişeler bile üzerinize zıplıyor. Gördüğünüz gibi. Eğilelim birazcık daha. Hop, bir kaka daha çıktı. <laughs> Bu da para arkadaşlar. Bunu alıp üzerinize, bu ne? Altın oluyorsunuz arkadaşlar. Hani Allah dokunduğunu altın etsin var ya. O. Duşta bunu yapmayı unutmayın. Biraz yıkayalım bunu. Tamam, atalım şimdi. Ee, bu ne? Ne yaptım? Arka, bu ne oluyor arkadaşlar? Size açıklayacağım. Gerçekten ne yaptım şu anda? Açıklayamıyorum. Ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok çünkü. Ölüyorum. Boğuluyorum. Hayır. Hayır, boğuldum. Evet arkadaşlar, bu duş alırken ne yapmamanız gerektiğiydi. Şimdi size ne yapmanız gerektiğini öğreteceğim. Hazır mısınız? Öncelikle eğiliyorsunuz. Hop, bir kaka daha çıktı. Sonra alıyorsunuz. Üçe bölüyorsunuz. Bunu tekrar bölüyorsunuz. Parçalıyorsunuz. Pislik olmasın etrafta arkadaşlar. Bu ne? Tamam. Bu, bu, bu hayır. Bu lanetli. Bunu kullanmayacağız. Sen kötüsün. Git. Oo, iyiydim ha. Enerji. Tamam. Bunu, bunu kullanacağız. Saç için bunu kullanacağız. Ve bunu kullanacağız. Bunu kullanmayacağız. Bu ne? Sexy Reflection. Bunu kullanalım. Sexy olmamız lazım. Shower Surprise, seni kullanırız. Seni kullanırız en son. Ondan sonra sen ne varsın? Seni kullanmayacağız. Sen nesin? İğrenç. Sabun kayıyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir kural var. Eğer yere sabun düşürürseniz eğilip almıyorsunuz arkadaşlar. Gelmiyorsa gelmiyor. Başka bitti yani. Bu ne? Ah!
Ayağa kalkalım bir. Um, bunun olması iyi olmadı arkadaşlar. Ben ne yaptığıma dair <laughs> hiçbir fikrim. Oh. I'm sexy and I know it. Oh. Gel buraya. Ona ihtiyacım vardı. Sana da ihtiyacım var. Neyse neyse. Duş alma zamanı arkadaşlar. Duşumuzu açalım. Ee, hmm, hiçbir şey göremiyorum. Öncelikle seni kullandık zaten. Seni de kullandık. Seni de kullandık. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? For him or her. Bunu öncelikle üzerimize döküyoruz arkadaşlar. İyice önemli. Dur dur şöyle şimdi kapat. Ah! Oh. Oh. Tamam ee, arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. YouTube videomuzun para kazanmasını iptal ediyor. Kapatıyor, böyle sarı bir şey yapıyor. O yüzden şunu atar mısın? Kötü bir şey oluştu. Kötü bir şey oluştu arkadaşlar. Neyse tamam, bir şey olmaz. Kız olarak da sıçalım biraz. Nasıl ama? Ha, şimdi ne alalım? Şimdi enerjiye ihtiyacımız var. Oh. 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 Enerji. Aa, yok yok, bunu istemiyorum. Bunu bu bu kötü. Şunu şu lazım bana. Kalk ayağa, kalk ayağa. Sıçtım galiba az önce bir daha. Duş aç, duş aç. Gel bakayım. Hop. Ne şöyle? Oo. O bir saniye. Şunu da şunu yakalayabilir miyim acaba? Bak şimdi bak. Ah be. Şuraya. Şunu istiyorum. Abi yakında. Aa, çok uzak. Okey şöyle. Bak oldu bu. Abi. Alamıyorum. Aldım. Ama işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Of. Tamam arkadaşlar, duşu almak için bir de neye ihtiyacımız? Ee, pifimde durdu az önce. Çok kötü bir şey oldu. Oo, derim soyuluyor. Tamam, yakışıklı oldum. Ama pifim hala soyulmuyor. Neyse soyulmasın. Yeter bu kadar. Bunu yapıyorum çünkü arkadaşlar önemli olan dış güzellik değil, iç güzellik. Yani içimizi de temizliyorum ben şu anda. Oo, saçım var. Çok güzel bir saçım var şu anda. Hatta şimdi şunu yapmak istiyorum. Nasıl gözüktüğümü görmek istiyorum. O yüzden nasıl camları şey yapıyordum? Ee, camları şeffaf yapmıştım bir ara. Nasıl yapıyordum? Pardon, şeffaf değil. Kendimi görebiliyordum camdan. Aa, dokunduğum altın oluyor şu anda. Uuu, ben de altınım. Dokunduğum altın. Pifim de pifim altın değil ama. Pifim, dur dokunayım da altın olsun. Pifime dokunayım altın olsun. Hop. Ah, tamam. Sabunu da altın yaptım ama sabunu hala alamıyorum. Altın olmasına. Kakamı altın yapacağım. Oha, kakam altın.
<laughs> Altın yumurtlayan tavuk gibi. Aha, yaptım, istediğimi yaptım. Nasıl yaptım dair hiç fikrim yok. Nasılım? Bir de kendimi kız yapıp görmek istiyorum. Nasılım ama? He? Nasılım bebeğim? Abi çok yakışıklıyım ya. Tamam artık yeter. Ömür boyu erkek kalmak istiyorum. Ve böylelikle duş bitti arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ve böylelikle duşu almış oluyoruz galiba arkadaşlar. Sen nesin? Aa, ayna yapıyoruz burayı. Tamam, anladı ben. O zaman... Oh! Git! Git! Erkeğim ben. Yalnız yemin ediyorum korktum ha. Gider misin? Gidersen sen alt... Lan bozuldu. Kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum ha. Gidersen... Hı. Sana altın veririm. Gider misin? Duş alıyorum, mutlu musun? Kız olsam ne yapacaksın acaba? Ama kız olma şeyini attım. Artık yalnız direkt altın sıçıyorum artık. Baksana da bak şimdi bak bak. Direkt altın sıçacağım. Hop. <laughs> Ya ben niye bunu oynuyorum? Bu ne ya? Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Çok ilginç bir oyun bu. Bir daha oynamak istemiyorum. <laughs> Eğer daha fazla bu tarz şeyler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.